Merhabalar. Videoya hoş geldiniz. Operatör değişikliği sonrası VakıfBank işlemlerinizde sim blokesini nasıl kaldıracağımızı birlikte görelim. Öncelikle uygulamamızı açıyoruz. Sol üst köşede bulunan profil simgesine tıklamamız gerekiyor. Burada açılan pencerede alttan üçüncü olan sim şifre ve bloke işlemlerine giriyoruz. En altta sim blokemi kaldırmak istiyorum. Burada fotoğraf simgesine tıkladığınızda kimlik kartınızın kamera açılacak. Kimlik kartınızın çip kısmını, arka kısmını kameraya göstermenizi isteyecek arkadaşlar. Hızlıca sizin yerinize tüm alanları dolduracaktır. Daha sonra alt kısımda bulunan yüz tanıma işlemini onaylayıp ileri dediğiniz zaman, yani devam tuşuna bastığınızda kamera açılacak. Yüzünüzü yandan, sağdan, soldan şeklinde tanımlayıp onayı geçtikten sonra blokeniz kalkacaktır. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olursanız memnun olurum. Teşekkürler. İyi çalışmalar.